Ну, как ситуация в Сирии сейчас? Все нормально?
Что?
Сирия как? Все нормально?
Нет.
Нет? Еще война там? Да? Günaydın dünyanın en güzel insanları. Herkese sevgiler, saygılar, hürmetler. Maykop'tan, yağmurlu bir Maykop sabahından hepinize mutluluklar diliyorum. Bugün Maykop'ta gezmeye devam ediyoruz ve sizlere daha e, Maykop özelinde Rusya'da yaşam nasıldır ve fiyatlar nasıldır, market pazar fiyatları nasıldır bunları göstereceğim ve marketleri, pazarları gezeceğiz. Haydi başlıyoruz. Şimdi dediğim gibi bugün sizlere e, marketleri ve pazarları gezdireceğim Maykop'ta. Bunun öncesinde oğluma Timur'a bir sirk bileti alacağız. Daha doğrusu hep beraber sirke gideceğiz. Şimdi bilet almaya gidiyorum. Kış geldi. Sirke geldim. Şimdi buradan bir bilet alalım. Ondan sonra yolculuğumuza, gezimize devam edeceğiz. Bakalım. İşte insanın oğlu olunca, çocuğu olunca daha doğrusu böyle. Bu saatte kendim için gelip buradan hayatta bir şey almam ama <laughs> sirke gitmek istedi oğlum, bakalım. Ne yapacağız? Kaç para biletler? Bilet var mı? Bunları da böyle. dokuzuncu sıra yedi yüz ruble, sekizinci sıra sekiz yüz ruble, işte birinci sıra bin beş yüz ruble şeklinde gidiyor. Bakalım. Hafta sonu varmış sadece, cumartesi pazar.
Четвертое место в подарок идет.
Da.
Да. То есть я могу в таком случае вам предложить, у нас, к сожалению, мест на второй сектор нету, на третий ряд.
Спасибо.
Я могу вам первый сектор предложить ближе ко второму. Там тоже будет хорошо видно, будет удобно.
Хорошо.
Хорошо?
Давайте. Alıyoruz bileti bakalım şimdi. Cumartesi günü için. Güzel yağdı bugün. Neyse, bu bilet işini halletmiş oldum. Biletimizi aldık sirkten. Rusya'da yaşam nasıldır? Maykop'ta yaşam nasıldır? Hayat pahalı mı? Bunlarla ilgili bir video yapmayı düşündüm bugün. Ve sizlere hem buradaki pazarları, marketleri, işte Lokal yerleri gezdireceğim. Hem de sevgili arkadaşlar fiyatlara yakından bakacağız. Şimdi bir kafeye gidiyorum. Bu kafe, e, sahibi Türk mü bilmiyorum ama simit falan satıyor. Bizim mutfağımıza özgü ürünler satıyor. Şimdi oradan kahvaltılık alacağım. Ardından da yine diğer pazarları keşfetmeye devam edeceğiz. Tabii daha başlamadan önce tam anlamıyla size birkaç bilgi vereyim. Şu an bir, e, Türk lirası üç nokta on bir Rus rublesi. Yani aslında bizim paramız Rus rublesinden üç nokta on bir kat daha değerli. Fakat bu tabii bir şey ifade ediyor mu? Şimdi bunun fiyatları görünce zaten daha iyi anlayacaksınız. Bununla birlikte bir dolar bugün itibariyle, yani Kasım ayı içerisindeyiz iki bin yirmi üç, bir dolar seksen altı, e, seksen dokuz ruble ve bir euro da doksan yedi ruble hemen hemen. Yani söylediğim fiyatları bu parametreleri göz önünde bulundurarak değerlendirebilirsiniz. İşte burası Neris Pastanesi. Gördüğünüz gibi simitler. Yani birçok şey var burada, bakalım. Evet. Bakın poğaçalar, simitler, kurabiyeler, ekmekler, her şey var. Fiyatlar da elli ruble, yüz ruble, iki yüz ruble aralığında değişiyor. Здравствуйте. Bu simitten bile var. Bunun ismini bilen varsa yazsın arkadaşlar. Ben bilmiyorum. yetmiş ruble. Çay, kahve, her şey var. Здравствуйте. Можно а, два simit, пожалуйста, вот такие.
Он с собой здесь?
С тобой. С тобой. Dereotlu poğaça. Şurada sandviç. Var yani, böyle işte Türkiye'deki bir pastanedeymişsiniz gibi gelip burada kahvaltınızı yapabiliyorsunuz. Benim de genelde geldiğim yer Neris Pastanesi işte burası. Bütün hepsi kartlarına üç yüz elli ruble yaptı hepsi.
Ödüyoruz. Beşte. Спасибо.
Спасибо вам.
До свидания. üç yüz yirmi ruble tuttu. iki simit, iki poğaça. Yani yüz lira. Normal ha. yüz lira. dört parça ürün için normal gibi duruyor. Artık İstanbul'da falan da böyle. Oh, bakalım. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Maykop sahiline hoş geldiniz. Yani yağmur yağdığı zaman da işte buralarda bazen bazı caddelerde böyle yoğun su birikintileri olabiliyor. Bugün de gayet yağmurlu bir gün. Diyebilirsiniz ki yani tam da gününü seçmişsin böyle bir video çekmek için, ama işte ne yapalım yani burada her an yağabiliyor. Daha doğrusu daha önceden planladığım bir gündü bugün. Yağmura denk geldi. Neyse, bu da böyle olsun bakalım. İnşallah beğenirsiniz. Tabii beğenirsiniz demişken de lütfen bir yorumunuzu, bir beğeninizi, bir abone değilseniz abone olmanızı alırım. Hepinize yine teşekkür ederim ayrı ayrı. Şimdi de zeytin almaya geldim. Yani normalde yurt dışında bizimki gibi zeytin bulmak biraz zor. Fakat burada Maykop'ta e, bazı Türk ürünleri satan yerler var. Şimdi onlardan bir tanesine gideceğiz ve orada bakalım zeytin alacağız. Zeytin ne kadarmış? Böyle cadde boyunca şöyle kafeler, işte restoranlar, dönerci bakın, ekte döner. Bu da yine bu bölgede tavuk döner falan yapıyor. Daha açılmamış ama açacaklar bakın. Bu da var. Eczaneler. Böyle. Şimdi neresiydi bu? Bu yer. Yeri de unuttum değil mi? <laughs> Ufak bir yer böyle. Çok hani tabelası Jasmine. Şu sarı tabelanın olduğu yer. Vostoçnaya Lavka. Bakalım. Burası işte.
Здравствуйте. А оливки есть? А, нет. Черный. Черный. Не, не, вот такой я хочу. Aha. Bakın. Alan zeytinleri Türkiye'den. Gemlik tuzsuz kuru sele zeytini. Сколько стоит это? А, пятьсот триста. Одну, пожалуйста. Ага. Burada можно снимать, да? Спасибо. Turşu bakın, Türkiye'den turşular. Her şey var. Burada konserveler. Вы откуда?
Да, я Сирия.
Сирия. Ha, Suriyelisiniz. Хорошо. Арабский знаете тогда, да? Отлично. Спасибо. Тоже русский понимаете? Чуть-чуть или нормально?
Один год в Майкопе.
Да, один год был, было здесь, да?
Еще плохо по-русски.
<laughs> Отлично, спасибо. Тогда хорошо, сейчас я хочу оливки и все. Да, bakın çerezlerden her şey var. Kuru kahveci Mehmet Efendi kahve, her şey var. Güzel. Вы Сирии откуда? Дамаскус.
Дамаскус.
Я там был тоже. Спасибо. Zeytinimizi aldık. Gidiyoruz. Спасибо вам большое. Gönderdin mi? Tamam Rita, bakayım. Подожди, окей, хорошо, давай. Ha. Пришла, да?
Да.
Да, хорошо. Tamam Rita, görüşürüz. Давай. Ну, как ситуация в Сирии сейчас? Все нормально?
Что?
Сирия как? Все нормально?
Нет.
Нет? Еще война там? Да? Zeytini Suriyeliler satıyor. Gördüğünüz gibi. Kadına Suriye'de durum nasıl? Savaş var mı hala falan deyince biraz şey oldu. Niye çekiyorsun bunları falan dedi de. Dedim sadece çekiyorum, insanlarla konuşuyorum. Başka bir niyetim yok. Ee, tabii onlar da haliyle korkuyorlar. Ama burada da burada işte geleli bir sene olmuş. Suriyeliler de geliyorlar demek ki buraya da. Bakalım. Ama tabii bizdeki gibi değil.
İlk defa gördüm yani. Zeytin bu arada yarım kilosu alan zeytinleri diye bir zeytin, Türkiye'den Gemlik tuzsuz zeytin beş yüz otuz ruble, yani yüz elli lira gibi bir şey. Evet arkadaşlar, sizleri şimdi Sentralni Rınak'a, yani merkez pazarına getirdim Maykop'un. Hava yağmurlu bakın. Şöyle bugün, ama bu bizi durdurabilir mi? Durduramaz. Tabii ki. Şimdi pazar şurası. Pazara girmeden evvel etrafı birazcık gezelim bakalım. Burada neler varmış. Şöyle züccaciyeci, tekstil. Burası tekstilciler, işte üst baş, giyim kuşam. Bunlar var. Güzel, şöyle bir mesela çocuk için eşofman, fiyatı yazmıyor üstünde. Bakalım. Şöyle tabii paltolar falan çıktı artık. Kışlık. Gördüğünüz gibi. Здравствуйте. Почем эта куртка?
Шесть, шесть двести.
Шесть двести тысяч, да?
Тысяч, конечно.
<laughs> Хорошо, я снимаю для YouTube. Спасибо. yedi bin iki yüz dedi. Ona işte yedi bin iki yüz bir montun fiyatı diyebiliriz. Şöyle nevresim takımları, ev tekstili ürünleri falan olan bir pazar burası. Gördüğünüz gibi. Bakalım. Bakkal da var. Ufak buraya tabi de denilebilir. Здравствуйте. beş kiloluk yağ dört yüz kırk beş ruble.
dört yüz kırk beş ruble, yüz kırk lira hemen hemen. Böyle. Bu önlük mü? beş yüz elli ruble. Yani daha önce söylediğim gibi bir Türk lirası üç nokta on bir ruble bugünün kuruyla. Dolayısıyla sizler buradaki fiyatları rubleye, işte Türk lirasına, dolara ya da euroya çıkartabilir, çevirebilirsiniz. Burası böyle. Hadi şimdi içeri gidelim bari. Ne yapalım? İşte geldik pazara. Bakalım şimdi gezmeye başlayacağız. Şu şemsiyemi bir kapatayım. Adige çaylarıyla başlıyoruz. Çay, bal ve benzeri gıda ürünlerini satıyor burası. Bakın böyle şöyle çiçekçi, çiçek kültürü zaten buralarda çok gelişkin. Herkes yani her köşe başında bir çiçekçi var. Bunlar da yine çay. Şunlar dağlardan gelen özel çaylar. Geçen bölümde içmiştik biliyorsunuz köyde. Şimdi de burada Maykop'un merkezinde, merkez pazarında gezmeye devam ediyoruz. Sabunlar var. Adige sabunları, her türlü sabun var. Adinya, Rumi, Lifka, mango, mangolu, meyveli, işte malinalı sabunlar, aromalı sabunlar var. Şöyle yine bir züccaciyeci bu bölümde böyle şu taraftan gidelim sırasıyla bakalım. Orta alanda daha fazla böyle gıdacılar ve yeme içme üzerine var gibi. Bu taraflarda ise daha fazla tekstil, giyim veya ev araç gereçleri gibi şeyler var. İşte ekmek satıyor bu abla da. Здравствуйте. Nasıl baktı? İstemiyorsan söyle abla, çekmeyiz ya. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Снимаю для YouTube просто. Ничего страшного. <laughs> Спасибо.
Burada tabii insanlar bazen şey olabiliyorlar, rahatsız olabiliyorlar. Yani her yerde rahatsız olabiliyorlar. Kameradan da ben YouTube için çektiğimi söylüyorum. Ve şey yapmıyorlar. Peynirlere bakalım. Peynirler. Şöyle bakın, şöyle bir kalıp peynir dokuz yüz elli ruble. dokuz yüz elli ruble kalıbı. altı yüz elli ruble mozzarella peyniri. Şu. Daha birçok peynir çeşitleri var burada. Sucuklar var. Tabii bunlar yüksek ihtimalle domuz etidir. Eğer buralara yolunuz düşerse alırken dikkat edin. Oralara tabii daha sonra gireceğiz. Şimdi yine hamur işi, simit. Bakın simit satıyor abla. Simit, ekmek, lavaş, lipoşka satıyorlar. Bunlar bu yine sucuk diyoruz biz buna ama bu eski, bu aslında Gürcü mutfağından bir yemek. Это как называется? Чучела, да. Это грузинский, да? Или русский? Армянский? <laughs> Хорошо. Хорошо, спасибо. Ermeni dedi. Ermenilerinmiş. Öyle söylüyor. Olabilir. İddialı değilim yani. Çünkü bu hemen hemen bu Kafkasya'daki her pazarda var. Öyle söyleyeyim size. Bakın tatlılar, fıstıklar, lokumlar. Muhteşem bir tezgah. Abla da tabii yine biraz gergin baktı ama olsun. İdare edeceksiniz bugün artık. Yapacak bir şey yok. Peynirci. Yani pazarla ilgili ilk izlenim olarak bu merkez pazara ben de sanırım ilk defa geliyorum ve gayet temiz. İlk olarak bunu söyleyeyim. Temiz ve düzenli bir pazar. Bütün tezgahlar yani nizami. Bakın burada da yine çaylar, işte makarnalar, bakkal gibi var. Şimdi tatlılar, pastalar, peynirler. Burası da etlerin olduğu bölüm. Et satılıyor. Kasaplar. Kasaplar. Bakalım. Şimdi şu farş, kıyma, tavuk kıyması üç yüz kırk ruble kilosu. Bu ciğer yanılmıyorsam iki yüz yirmi ruble kilo, kilosu. Onlar but tavuk budu üç yüz ruble kilosu.
Piliç. Piliç. Курица вот такой сколько стоит?
двести семьдесят килограмм.
двести семьдесят килограмм. Спасибо. Спасибо. İşte böyle kilosu iki yüz yetmiş rubleymiş tavuğun kilosu. Yani artık kaç kilo gelirse ona göre hesaplıyorlar. İşte köy yumurtaları en sevdiğim bölümlerden bir tanesi. yüz yirmi beş yüz otuz. Böyle. Сколько стоит яйцо?
сто тридцать рублей.
Сколько?
сто тридцать.
сто тридцать. Сколько штуки?
десять штук.
десять штук сто тридцать. Спасибо. Yani yüz otuz rubleymiş on tanesi. Güzel. Спасибо большое. İşte bakın bu da litrelik yağ yüz ruble. üç nokta on bire bölerseniz herhalde yirmi yedi yirmi sekiz lira gibi bir şey yapıyor. Yine kasaplar. Bu bölümde kasaplar, kasap reyonu. yüz on beşe de var yumurta. on tanesi yüz on beş ruble. Здравствуйте. Чего? Хорошо, извините, не снимайте. Bakıyoruz. Tabi dediğim gibi insanlar bazen şey olabiliyorlar.
Уточек снимаете, индюшек уже нет.
Это индюшки, да?
Это уточки, индюшек нет уже.
Ута, а, уточки, индюшек, <laughs> индюшек нету. Понятно. Bu ördekmiş, hindi yok dedi de ben hindi mi bu falan diye sordum.
Да, да, да. Вот индюшка рубленая.
Вот это индюшка.
Да, да, это грудка и ляжки.
Ага. Спасибо.
Пожалуйста, приходите.
Сколько стоит это?
пятьсот рублей килограмм.
пятьсот рублей килограмм. Kilosu beş yüz rubleymiş bunun da. Teşekkür ederiz. Спасибо. Evet. Bakalım biraz da şu tarafa doğru gidelim. Ablalar.
Не надо показывать.
Не показываю, хорошо. <laughs> Хорошо.